Fasık bir insanı methetmek. Allah muhafaza ya Rabbi. Fasık insan kim? Açıkça haramlar işliyor. Alenen günahlar işliyor. İslam'ı hafife alıyor. İslam'ın nişanlarını yıkıyor, yakıyor. Millet de bunu ne yapıyor? Övüyor, methediyor, beğeniyor, kutluyor. Efendim diyor ne güzel adam. İşte Allah'ın sevmediği bir düşmanını methettiğin zaman arş titriyor. Bak dikkat edin. Şimdi televizyonlara öyle hocalar çıkıyor, öyle profesörler çıkıyor, öyle ilahiyatçılar çıkıyor. Ne sizin ne de atalarınızın duymadığı fetvalar uyduruyor. Helala haram diyor, harama helal diyor. Ve insanları cehenneme sürüklüyor. Bunlar da hoca kılığında çıkıyor. Sen de dersen ki ne alim adam, ne bilgili adam, ne konuşkan adam, ne çene var adamda, ne güzel konuşuyor dediğin anda Allah gazaplanıyor, arş titriyor. Kimi methediyorsun, kimi övüyorsun, dikkat edeceksin. Allah'ın zemmettiğini sen methetmeyeceksin. Allah sevmediklerini sevmekten bizi muhafaza etsin. Sevdiklerini sevmemekten bizi muhafaza etsin. Sevdiklerini sevdirsin, yerdiklerini yerdirsin. Amin diyen dillerinizi cehennemden azat etsin. Amin. Şimdi daha kuvvetli amin dersiniz tabii. Amin ya. Amin diyene Allah rahmet etsin. Bu amin kabul için yapılıyor. Duanın kabulüne vesile oluyor.